Gibi olunca ne yapacaksın? Anlatır mısın?
Bir kuş varmış aslında. Kuş.
Hmm.
Bak kuş.
Ruj mu varmış dudağında?
Evet. İyi bir de öptü ya. Kuş var ağzında.
Hmm.
Uçuyor.
Anlat bakalım. Ben Derin gibi olunca, Derin anne gibi olunca ne yapacak Derin bana?
Öyle bir tane burada kuş var. İyi bir de bunu öptü.
Hmm.
Oradan oldu.
Bana hikayelerini anlatır mısın?
Evet.
Ne
Bir varmış, bir yokmuş. Ama ne geldi? Ay onu söylemek. Aileyi söyleyecek. Bir varmış, bir yokmuş. Ama ne geldi bir kapıyı ay yerleştirdiler. Bir varmış, bir yokmuş. Ama ne geldi bir şey var. Aileler. Çünkü o uyumak için büyük olduğu için ben onu parka götürüyorum. Çünkü küçük olduğu için ben prenses evine götürüyorum ve annemi.
Nereye götürüyorsun anneni?
Araya.
Orası ne?
Prenses evi.
Prensesin evi. Peki şimdi ben prensesin evine büyükken gidebilir miyim?
Evet.
Hmm. Büyükler de prensesin evine gidebilirler mi?
Evet.
Başka kim gidebilir?
Bu abi, abla var ikiniz.
Prensesin evinde ne var?
Bakalım ne varmış.
Hayır, hayır bakmayalım. Sen anlat bana.
Ben bakacağım, geleceğim.